Hepimizi üzen bir İzmir depremiyle ülkemiz bir kez daha yüzleşti ve hepimizin yüreği yandı. Yıllardır hep aynı söylemlerle günü kurtarıyoruz. Bir şekilde bunlarla ilgili köklü radikal çözümlerin alınması gerektiğini hep söylüyoruz. Hızlıca bir kentsel dönüşüm planını tartışmamız, çalışmamız gerektiğini hemfikir olduk. Bu konuyu da kamuoyuyla daha fazla konuşup, daha fazla tartışıp, risk analizlerimizi ortaya koyup bir yol haritasını hayata geçirmemiz gerekiyor. Ama bu da lafta kalmamalı. Bir kez daha İzmir'e geçmiş olsun diyorum. Milletimizin başı sağ olsun diyorum.
beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu yetmiş beşinci maddesinin D fıkrası ile on sekizinci maddesinin E fıkrası gereğince Kapaklı ilçesi Cumhuriyet Mahallesi ile Bahçeli Evler Mahallesi arasındaki Karagöz Gölü, dere ıslahı ve dere güzergahının peyzaj düzenlemesinin yapılabilmesi adına başlatılan proje çalışması kapsamında dere güzergahında bulunan park alanı bir, on bin metrekare, park alanı iki, on beş bin dört yüz doksan iki metrekare, park alanı üç bin yedi yüz dokuz metrekare ve park alanı dört bin sekiz yüz kırk dört metrekare yüz ölçümlü alanların projenin bütünlüğünün bozulmaması ve tek tip projede çizilebilmesi adına park olarak kullanılmak üzere Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi adına on yıl süreyle bedelsiz olarak yapılan tahsisin iptal edilmesi hususunun belediyemiz meclisince görüşülmek üzere meclise havalesini huzurlarınıza arz ederim.
Arkadaşlar, bu konuda birazcık müzdaripim, rahatsızım, üzgünüm Kapaklı halkı adına. Birazcık konuşacağım bu konuyla ilgili. Ee, geçen dönem Büyükşehir Meclis Üyesiyken e, bu alanın e, şimdi ön taraftaki büyük alan, top sahasını da beraber içine alan alandan önce e, yaklaşık otuz dönüm yanlış hatırlamıyorsam bir alan, yukarı doğru uzanan bir alanı geçen dönem biz yine meclisimizin çatısı altında Büyükşehir'e devrederek burasının bir park yapılması ile ilgili oylamıştık. Oy birliğiyle Büyükşehir'e devretmiştik. Büyükşehir, e, ben o zaman Plan Bütçe Komisyonu'ndaydım. İki defa bu konu Plan Bütçe Komisyonu'na geldiğinde işte bütçeye onaylandı, e, planlandı vesaire vesaire. İki yıl geçti. Hiçbir şey olmadı. Geçen sene de e, biz Çevre Şehircilik Bakanlığımızı ziyaret edip e, Cumhurbaşkanımızın talimatıyla Millet Bahçesi için bir bütçe ayrıldığını, bu sebeple bu alanın öndeki alanla beraber birleştirilerek topyekün bir bütün olarak e, yaklaşık yüz sekiz bin metrekarelik bir alanın e, Millet Bahçesi yapılması için e, Kadir Başkan'la görüştüm. Dedim ki efendim bütünlüğü bozmayalım, siz buraya harcayacağınız parayı e, başka bir yerde değerlendirelim, Kapaklı'ya başka bir hizmet yapın. Biz bunu bakanlık üzerinden halledelim dedik. Kadir Başkan sağ olsun olur dedi, kabul etti. Nitekim bir süreç yürüdü. Bu sürecin içerisinde e, ne hikmetse geçen sene Aralık ayında başlayan ve hala hazırda e, sonuçlanmayan bir problemle karşı karşıyayız. Bu bir sürü uygulamalardan geçti. Yani bir prosedür var. Bu prosedürü olmazsa olmaz. Onu yapacağız. Bir yasal hale getirip biz de Çevre Bakanlığımıza götüreceğiz. Bunun uygulamasını, bütçesini iki bin yirmi bir yılına koydurmak istiyordum. Ee, Mekansal Planlama Daire Başkanı, buradan selamlarımı gönderiyorum. Erdal Kayapınar, inanın bana Sema Hanım biliyor. Haftada bir kere arıyor beni. Ne oldu, planlar niye gelmiyor? Ne eksiği var, ne problem var diye her seferinde bir şeyler söylüyoruz. Şu anda Türkiye genelinde devletimiz yüz elli tane millet bahçesi için bir bütçe ayırmış. yüz elli tane bu ve benzeri millet bahçesini TOKİ kanalıyla yatırım yapacak. Bizim buraya öngördüğümüz yaklaşık maliyeti kırk ve kırk beş milyon arasında bir yatırımı Kapaklımıza kazandırmak için sürekli koşturuyoruz, sürekli uğraşıyoruz, sürekli mücadele ediyoruz ama ne hikmetse bir türlü e, büyük şehirden geçirtemiyoruz. Söyleyecek çok şeylerim var, söyleyemiyorum. Ama mesela en son geçen hafta bunun e, on sekiz uygulaması için Büyükşehir'de encümene e, göndermiştik. Üç tane encümen geçti. Her üç encümene de Sema Hanım'ı ve kurumdaki arkadaşları göre-, gönderdik, görevlendirdik. Sema Hanım, biraz bilgi verir misiniz meclisimize? Bunu neden veriyorum? Bunu şunun için veriyorum arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Partili Meclis Üyesi ve İlçe Başkanı burada. Siz de bu konuyu bilin ve bu konuyu çözmek için Kapaklı'ya yapılacak bu hizmet. Kapaklı'daki çocuklara, Kapaklı'daki insanlara yapılacak. Bana yapılmayacak. Her neyse burada engel, her neyse buradaki sorun bir yıldır çözülemiyor arkadaş. Sema Hanım, anlatır mısınız ne yaşadığımızı lütfen?
Evet başkanım. Ee, bizim değiştirdiklerimiz, onların talepleri, kadastro talepleri çok birbirine girdi. Ee, Büyükşehir'in talebi kadastro yönetmeliğine uygun değildi. Büyükşehir e, işte ihtasları yapamazsınız, e, kadastro ihdas ve terk yapmazsanız ben kabul etmem.
Gibi teknik olarak şu an e, teknik detaylarla boğmak istemiyorum sizi. Teknik olarak bir süreç yaşadık ama bu süreçte e, Büyükşehir'in hep e, bizimle bir karşı karşıya gelişi oldu. Yani kadastronun yönetmeliğini ben kabul edemem. İşte benim bildiğim gibi gidecek, gideceğe varan bir tarz oldu. Sonra öğrendik ki e, tamamıyla reddedilmiş encümen kararıyla. E, bu encümen kararında açıkçası ben henüz bize ulaşmadı ama gördüm. E, encümen kararı da daha farklı bir sonuçla gelecek zannediyorum. Orada da niye tescil ediyorsunuz bu alanları, hiç tescil etmeyine varan bir açıklama var. Şu an bu durumdayız başkanım.
Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar buyurun, e, mikrofonu verelim Metin Kanat'a.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlar, öncelikle meclisimizin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Evet, bu e, Büyükşehir'deki on sekiz uygulamasıyla alakalı teknik konuları Sema Hanım'la görüştük. Büyükşehir'deki arkadaşlara ilettik. Üç defa encümene girdi. Üçünde de bizler orada bu konuları öncelikle konuştuk, teknik konuları konuştuk, hemfikir olduk. Hatta bir e, Fatih Bey karşı çıkmıştı genel sekreter. Ben bizzat kendisine gidip konuyu da izah ettim. Belediye başkanımızın bilgisi dahilinde e, her seferinde bize tamam bir sıkıntı yok dediler. Encümen arkadaşlarla da görüştüm. Daire başkanlarıyla, Dilşat Hanım'la, İmar Daire Başkanımızla, Kadir Başkan'la görüştüm. Belediye Başkanımızla görüştüm. Her seferinde tamam herhangi bir sıkıntımız yok. Ne hikmetse dışarıda bir sıkıntı yok. Encümene girerken sanki son dakika birileri sihirli değnekle müdahale ediyor. Özellikle Kapaklı ilçesine Millet Bahçesi'nin yapılmaması için birileri müdahale ediyor. Bunun aksi bir şey yok. Çünkü bir Büyükşehir Belediye Başkanı, arkadaşlar tamam biz bunu geçiriyoruz, bir sıkıntı yok. Daire başkanı sıkıntı yok. Encümen arkadaşlar sıkıntı yok. O zaman ne oluyor yani? Birileri burada Kapaklı ilçesine Millet Bahçesi yapılmasını istemiyor. Bu açık ve net.
Orada bazı şeylerin de üzerini örterek grupta verdiğim savaşı ben biliyorum. Meclis, siz de Büyükşehir Meclisi'nde komisyon kararının reddine, talebin kabulüne olduğunu herhalde biliyorsunuz. Keşke bu konuda bizi teknik eleman arkadaşlarımız veya sizler veya komisyondaki arkadaşlarımız bilgilendirseydi.
Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Tartışmak bir şeyi değiştirmiyor. Birlik beraberlik içinde Kapaklı lobisini oluşturup Kapaklı'yı hizmete getirelim. Başka bir derdimiz yok.
Yani burada yazın sivrisinekten ve kokudan insanlar rahatsız oluyor. Böyle bir güzel bir imkan var, böyle bir fırsat var. Bu fırsatı avantaja çevirelim. İsteğimiz bu. Beni üzen şey bir yılı geçkin zamandır bu kadar mevzuata takılmamamız gerekiyordu. Bu beni rahatsız etti. Ha şunu söyleyeyim, tekrar söyleyeyim. Tabii biz gittik Vali Bey'le görüştük. Ben yarın Çevre Şehircilik e, İl Müdürümüzden Kaan Bey'den randevu aldım. Yarın sabah saat on buçukta on birde yanında olacağım. Eğer Büyükşehir'de halledemiyorsak bunu, nihayetinde zaten bu yer onlara ait. Onların üzerinden ben bu işi yürüteceğim ama zaman kaybediyoruz. Mesele o. Zaman kaybediyoruz. Ee, meclisten sonra encümen kararını bir okuyup yorumlarsanız sevinirim. Çünkü çok muallak, net bir şey söylememişler. Reddinin gerekçesini açıklamamışlar. Ben encümen kararını okudum. Teknik değilim ama e, çok muallak kelimeler kullanılmış. İş biraz böyle taça atılmış gibi görünüyor. Peki arkadaşlar, gündemimizin ek gündem maddemizin yedinci maddesinin Plan Bütçe Komisyonu ile İmar Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.